Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün cin biber turşusu yapıyorum. Ben bunu Kırşehir'den getirdim. Böyle bahçeden toplamış tertemiz. Tepelerini hiç bıçakla açmadım. Böyle tık diye böyle hemen elinden vurduğun zaman böyle açılıyor. O yüzden hiç bıçağa gerek yoktur. Ben bundan turşu yapıyorum. Değerlendireceğim böyle dönerin, etin yanında çok güzel olur. Yemeklerin yanında. Bunu yıkadım temiz. Temizledim, yıkadım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Böyle kavanozuma koyacağım. İsterseniz 7 gün içinde oluyor. İsterseniz ağzı hava almadı mı, serin yerde oldu mu bir sene duruyor. Yani herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bunları böyle bir şişeme dolduracağım. Doğal olduğu için böyle değerlendirdim. İçine de sarımsak da koyacağım. Böyle benim iki tane oldu. Bunun dibinde de biraz ince kıl biber vardı. Ben bunlar doğal olduğu için değerlendirmek istedim. Böyle iki tane yarım kiloluk şişe oldu. İçine bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu döküyorum. Bir tatlı kaşığı şeker tozu döküyorum. Suyunu da kaynar dökeceğim üstüne. Böyle bir çay kaşığı kadar limon tuzunu ekliyorum. Bunları ekledim. Yarım çay bardağı sirkem var. İster üzüm, ister elma. Benim üzüm vardı, üzüm koyuyorum. Buna da aynı şekilde yarım çay bardağı döküyorum. Üzerine kaynamış su döküyorum. Ocaktan aldım, kaynar kaynar döküyorum. Üzeri dolana kadar dolduracağım. Bunu da aynı şekilde kapaklarını da kaynar suyla yıkadım. Hemen üzerine şimdi kapaklarını güzelce böyle üzerine tam oturtturacağım. Emin olmak için vakumlansın. Bunu da aynı şekil kaynar suda kaynattım şişelerimi.
Böyle yaptım. Şimdi bunu böyle bir sallayayım. Alt üstü çevrilsin. Altında biraz kıl biber var. Az olduğu için de olmadı. O yüzden böyle yaptım. Şimdi böyle ters çeviriyorum. Bunu da aynı şekilde birbirine alsın. Şimdi bunu da böyle ters çevireceğim. Vakumlansın. Sonra serin yere, güneş görmeyen yerde, serin yerde, karanlık yerde bekleteceğim. 7 gün sonra turşumuz hazır. İsterseniz hemen açın yiyin, isterseniz bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak, paylaşarak, yorum yaparak, böyle bakıp geçmeyin, bir beğeni yapın. O pamuk elleriniz bir beğeniye bassın. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.